altmış beşinci sorumuz diyor ki bir ilde yüz sekiz kilometrelik yolun, evet, şekildeki gibi çöp kutuları konuluyor arkadaşlar. Evet, burada baktık yolun başında ve sonunda karşılıklı, diğer yerlerde karşılıklı olmaması isteniyor ve çöp kutularının sayısı ikiden fazla. Arkadaşlar yüz sekiz kilometre, yüz sekiz kilometre ise yüz sekizin çarpanları neler arkadaşlar? Yarısı elli dört. Ee, sonra ne var? üçte biri otuz altı, dörtte biri yirmi yedi, altıda biri on sekiz, böyle devam ediyor arkadaşlar. yüz sekizi alamayız çünkü o zaman başına ve sonuna koymamız gerekir. iki tane olur. ikiden fazla dediği için arkadaşlar. Ve en azını istediği için birini elli dört, birini otuz altı seçersek arkadaşlar, bakalım elli dört ve otuz altı seçtiğimizde şu yolda, evet, kaça böleceğiz arkadaşlar? elli dört olması için şöyle elli dört, elli dört, yani yolun tam ortasına ee, bir tane çöp kutusu koyduk. Burada da arkadaşlar yine başında ve sonunda var. otuz altı olursa ne olacak? üç eş parçaya ayrılacak. Biri burada olur, biri burada olur arkadaşlar. Yani biri otuz altıncı kilometrede, diğeri yetmiş ikinci kilometrede olur. Bu şekildeyken arkadaşlar yolun başında ve sonunda hariç diğer yerlerde karşılıklı geldi mi? Gelmedi ve en azını bulmuş olduk. Burada üç tane, burada da dört tane, toplamda yedi tane çöp kutusu yerleştirebiliyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir deriz.